Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, girişi unuttum çünkü challenge falan değil. Pardon, durun. Tamam, öyle oldu. Bugün Valorant'ta FPS'inizi nasıl bir tık daha arttırabileceğinizi göstereceğim. Yani şimdi size FPS testimizi göstereceğim. Yani şu anki FPS'lerimizi görüyorsunuz. 200'lerde. 100 civarı. Şimdi yere baktığımızda 400'leri görebiliyoruz. Practice deyip botları vurduğumuzda azıcık yüzlere iniyor. 150'lere iniyor. Gördüğünüz gibi 150, 180 falan. İşte bunu bugün arttıracağız. Bu arada size bir sır daha vereyim. <laughs> Benim gerçekten şu anda FPS'im bir tık daha düşmüş önceye göre, benim de yapmam gerekiyor. Hadi videomuza geçelim. Bakın şimdi kontrol panel'ı açmanız gerekiyor. Nvidia, bu arada bu ayarları Nvidia ekran kartları için. AMD'cileri bilmiyorum. Cidden bilmiyorum. Normalde burada çıkıyor da daha fazla seçenek göster deyip buradan Nvidia denetim masası yapabilirsiniz. Ya da direkt Nvidia Control Panel diyerek buraya girebilirsiniz. İkisi aynı şey. O yüzden önemi yok. Bu şekilde burayı açabiliyoruz. Şimdi bunu kapatıyoruz. Siz buraya geldiğinizde, denetim masasına geldiğinizde 3D ayarların yönetilmesine basın. Genel ayarlardan program ayarlarına çekin. Buradan ekle deyin. Valorant'ı seçin. Seçilen programı ekle deyin. Ben ayarları hemen geri ekliyorum. Yani en başa çekiyorum. Hemen başlayabiliriz. Tercih edilen yenileme hızını kullanılacak en yüksek değer yapıyorsunuz. Ondan sonra GPU oluşturma nerede? Ha, bu. Burada kendi ekran kartınızı seçmeniz gerekiyor. Bende 3060 var. 3060'ı seçiyorum. Ondan sonra monitör teknolojisine G-Sync uyumlu yapıyorsunuz. Ki bunu istediğiniz yapabilirsiniz. G-Sync yok bazı monitörlerde. Yani çok bilmiyorsanız kapatmanızı öneririm. Bu konuyla çok ilgilenmiyorsanız kapatmanızı öneririm bunu. Maksimum kare hızını kapalı yapın. Bu etkiler. Ondan sonra nereden geçiyorduk? Hızından devam ediyoruz. Heh, düşey ya bir dakika, ben ayarları bulamıyorum. Bu 3D ayarlarını kullan. Bunu ben ultra yapmışım ama siz açık yapın bunu. Eş yönsüz süzmeyi uygulama kontrolünde yapın. Güç yönetim modunu maksimum performansı tercih et yapın. Önemli. Ondan sonra bir sonraki fotoğrafta bir senkronizasyon alta geliyor. Tamam. Genel ayarları kullan değil de kapalı yapıyorsunuz bunu. Tamam diyorsunuz. Bağlantılı optimizasyonu tıklayıp bakın bunu seçiyorsunuz. Üsttekini değil. Bunu seçiyorsunuz.
Kuda kapalı. Görüntü ölçeklendirmeyi kapalı yapın. Tamam diyeyim. Bağlantılı optimizasyon. Tamam. Buradaki işimiz bitti. Bu kısımdaki uygula değil. Uygulaya basın. Böyle olur. Ondan sonra bu kısma geliyorsunuz. Öncelikle şunu tıklıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Bu sizde kalitede olacaktır. Burada olacaktır. Buna buraya çekiyorsunuz. Ve sonra tekrardan buna tıklıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam. Şimdi Nvidia denetim masasında işimiz bitti. Bunu kapatabiliriz. Hatta ben de karışık olmasın. Şunları da kapatayım ben. Şunlar sonraki ayarlar. Şimdi güç planı düzenle yazıyorsunuz buraya. Basıyorsunuz. Buradan güç seçeneklerine basıyorsunuz. Burada belki sizde buradadır. Belki de buradadır. Bakın buna basıyorsunuz. Burada da olabilir. Buna basın. Yüksek performansa basın. Bunlar olmayabilir sizde. Bunları ben eklemiştim. Bunu yapın. Bu çok önemli bir şey. Yüksek performans yapmak çok önemli bir şey. Bakın ben de kapalıymış. Sonra yaptım. Sonraki şeyimiz evet. Valorant yazıyoruz. Ya sizde direkt şeyler zaten masa üstündedir de. Ben masa üstünü açamadım, masa üstünü atamadığım için yapamıyorum. Neyse. Bir şekilde Valorant'ın kısa yolunu buluyorsunuz. Üzerine tıklıyorsunuz. Daha fazla seçenek göster deyip özellikler diyorsunuz. Demin de vardı. Uyumluluğa geliyorsunuz ve tam ekranın iyileştirmenin devre dışı bırak diyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Şimdi diğer ayarlara geçeceğiz. Ama diğer yani Valorant ayarlarına geçmeden önce son ayarımız oyun modunu açmamız. Bu sizde kapalıdır. Bunu açın. Bazıları açmayın diyor bunu ama benim önerim size açmanız. Şimdi Valorant'taki ayarlara geçeceğiz arkadaşlar. Evet, geri geldik oyun ayarlarına. Bu arada deminki ayarları yaptıktan sonra bilgisayarı kesinlikle yeniden başlatın. İlk öncelikle video ayarlarına basıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Bunlarda eğer ki onlarda bir şey varsa zaten evet bakın FPS'imizi görüyorsunuz. Hepsini off'a getirin bunların. Bu ciddi önemli bir şey çünkü. Refleksi açmanızı tercih ederim. Bunun FPS'e bir katkısı yok ama direkt yani tepki sürenizi azaltıyor. Grafik quality'ye geliyorsunuz. Bunu açın. Bunu açmanız önemli diye biliyorum ben. Hepsini low'a çekin eğer cidden kötüyse. Bunu none yapın. Bunu da 1x yapın. Hepsini kapatın. Bence şu ikisini açmanız gerekiyor. Nedenini söyleyeyim. Bunların FPS'i bir tık düşürüyor ama silahların görüntüsünü falan güzelleştiriyor. Cidden silahların görüntüsünü bayağı güzelleştiriyor bu arada. Ben şimdi bilgisayarımı yeniden başlatayım sonra oha. Sonra da FPS testlerimize birlikte bakalım. FPS testini yapmamıza sıra geldi. Durun bekleyin.
My ultimate's ready.
Geldi.
300 lira görüyoruz. 450'yi gördük. Burada 400 civarıydı. 460'ı gördüm. Normalde bu tarafta 400, 499'u gördüm. Oha. Normalde şu an burada 300'lerdeydi. Yere baktığımızda kaç alıyoruz? Evet, 510'ları falan gördük. Practice diyoruz. 150'leri, 180'leri görüyorduk. 230'ları gördük. Valla 200 civarından düşmüyor. 250'lerde. 220. Bir de bende yüksek ihtimalle daha çok arttı. Nedeni de şu, şu an kayıt alıyorum ve kayıt programları ciddi manada FPS düşürüyor. Hele bir de güçsüz bir bilgisayar ki benimki güçlü. Eskiden çok şeydi, zorlanıyordu da şu an 260'lar gayet güzel. FPS bayağı bir artmış. 30-40 civarı FPS artmış. Bence gayet güzel. Tabii bunu Potato PC'de denemek gerekiyor ama dediğim gibi 3060'lıda çok fark edemezsin zaten. Zaten monitör 240 Hz. 300 FPS olsa ne olacak 240'tan? Fark edemiyorsun bile. Bunu patates bir bilgisayarda denememiz gerekiyor. Ve rekabetçi maçlarda denememiz gerekiyor ama botlarda ciddi manada FPS artışı var. Bot vururken 140'lara, 180'lere falan düşüyor. Aha, bu ne? 180'lere falan düşüyordu. Bence gayet güzel artmış. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ben kaçtım, bye.